Hadi be. Allah'ım.
Hı?
Ne balık kaçırıyoruz be.
Evet Veysel Bey nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim.
Bayağı balık yakaladın mı?
Maşallah.
Bir balıklarınızı görebilir miyiz?
Aha poşette var.
Onlar benimdir Veysel Bey.
Oradaki poşette var.
<laughs> Onlar benimdir Veysel Bey. <laughs> Bak götürüyor Veysel Bey bak. Hadi. Çupraya da bak. Çupranın güzelliğini görüyor musun? Bak. Benim özel hamurumla gelen çupra.
Gidebilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün balıkta kalacağım.
Ö ö özel hamurumla çupra yakaladım.
Özel arabamı arayacağım. Arabam gelsin.
Allah Allah. Kalıyor musun sen burada?
Tabii canım.
O zaman biz gidiyoruz.
Gidin abi.
Hadi. Siz kalın o zaman. Biz gidelim.
Ahmet Bey, metro burada. Gidebilirsin abi.
Kaybol.